AREN Haber'den hepinize merhabalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Edirne temalı paylaşımına yanıt veren Selahattin Demirtaş, "Çok naziksin bir tanesi ama fikrim değişmedi" ifadelerini kullandı. AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Edirne'de dün yaptığı mitingin sürecine ilişkin bir video yayınladı. Erdoğan sosyal medyada yaptığı paylaşımına "Bir ömür seni sevmeye az gelir Edirne" notunu düştü. Edirne cezaevinde 2016 yılından beri tutuklu bulunan HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, Erdoğan'ın bu paylaşımını tiye aldı. Demirtaş paylaşımında Habertürk spikeri Mehmet Akif Ersoy'a bir tanem diye hitap eden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun ifadelerine göndermede bulunarak "Çok naziksin bir tanesi ama fikrim değişmedi" ifadelerini kullandı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.